Merhaba, ben Sibel Tahtakıran. 10 yıldır profesyonel astrolog olarak danışmanlık veriyor. Kişisel gelişim ve spiritüel alanlarda çalışmalar yapıyorum. Bugün sizlere Koç burcunda gerçekleşecek tutulmanın etkilerinden bahsedeceğim. Öncelikle tutulmanın genel etkilerini ele alacağım. Ardından burçlara olan yansımalarına geçeceğim. Kendi burcunuzu ve yükselen burcunuzu lütfen dikkate alarak dinlemeyi unutmayın. Hazırsanız hemen şimdi tutulmaya geçelim. Tutulmanın etkilerini bir anlamaya çalışalım. Şu anda bir tutulma portalının içindeyiz zaten ve bu süreç hızla devam ediyor. Bu Koç burcundaki tutulma büyük bir değişim dalgası ve adeta büyük bir final niteliğinde olacak. Bu döngü 18 yıl boyunca tekrar geri gelmeyecek aslında. Yani bu süreci büyük bir dönüşümle tamamlayacağız. Eğer daha önce bir dönme dolaba şayet bindiyseniz bilirsiniz ki orada direksiyon yoktur. Yönlendirme sizin elinizde asla değildir. Sadece akışa bırakmanız gerekir. Ellerinizi kaldırıp teslim oluyorum demekten başka bir şey yapamazsınız. İşte tutulmaların enerjisi de tam olarak böyle çalışır. Kuzey ve güney ay düğümleri, yani kaderin düğümleri tarafından belirlenen bir kadersel değişim dalgası gelir ve hayatımızda önemli olayları tetikler. Ancak bu olaylar her zaman bizim isteğimizle ya da planlarımız doğrultusunda gerçekleşmez elbette ki. Bazen hiç beklemediğimiz ve hatta hiç istemediğimiz olaylar yaşarız. Fakat bu değişimler her zaman ihtiyacımız olan şeylerdir. Tutulmalara dair en önemli şey onların ruhumuzun ilerlemesi gereken yöne gösterdiğidir. Eğer tutulmalardan dolayı kaygılı hissetmeyi bırakabilir ve kendinizi biraz gevşetebilirsek bu süreçleri daha rahat bir şekilde geçirebiliriz. Peki Koç burcundaki bu tutulma ne anlama geliyor? Bu tutulma Nisan 2023'te başlayan döngünün aslında son halkasıdır ve önemli tamamlanmalara işaret eder. Şu anda yaşadığımız Koç tutulma döngüsü 2023 yılında zaten başlamıştı ve 29 Mart 2025'te de artık tamamlanacak. Bu tür Koç burcu tutulma döngüleri her zaman belirli olayları da beraberinde getirir. Örneğin savaşlar, Koç burcu çünkü Mars tarafından yönetildiği için savaş ve mücadeleyle bağlantılıdır. Liderlerin suikaste uğraması, kitlesel katliamlar ve büyük çatışmalar. Şu anda Koç burcundaki Şiron da bu tutulmayla birlikte devrede zaten ve bu geçmişten gelen yaraların yeniden açılacağını ve bazı acı olayların tekrar gündeme geleceğini gösteriyor maalesef. Peki bu tutulma beni nasıl etkileyecek derseniz, bu tutulmayı değerlendirirken Güneş, Ay ve yükselen burcunuzu dikkate almanız çok önemli.
Güneş burcunuz her zaman hayat amacı ve kariyerinizle ilgilidir. Ay burcunuz duygularınız, eviniz ve iç dünyanızla ilgilidir. Yükselen burcunuz ise dış dünyaya yansıttığınız kimliğiniz ve hayatınızdaki ana temalarla ilgilidir. Koç, terazi, yengeç ve oğlak burçları için bu tutulma gerçekten çok önemli olacak. Çünkü bu burçlar önemli dönüşüm enerjilerini alacaklar. Eğer güneş, ay ve yükselen burcunuz bu burçlardan birindeyse bu tutulma sizi doğrudan etkileyecek demektir. Bu tutulma süreci sadece bireysel hayatlarımızda değil, dünya çapında da son derece büyük değişimleri tetikleyecek. Eğer siz de büyük değişimler yaşıyorsanız bunun bir döngünün doğal bir parçası olduğunu asla unutmayın. Akışa güvenmek ve geçmişte benzer tutulma döngülerinde yaşananları gözlemlemek bu süreci aslında anlamanıza çok yardımcı olabilir. Unutmayın, değişim bazen evet zorludur ancak her zaman ruhumuzun ihtiyacı olan yolu bize açar. 9 Mart 2025 9 derece Koç tutulması şimdi ne anlatıyor bizlere? Ve buradaki bu tutulma dünya çapında manevi ve ruhsal değişimlerin yanı sıra siyasi ve toplumsal dönüşümleri de beraberinde bizlere getirebilir. Tutulmalar aslında genellikle mevcut liderlerle ilgili büyük değişimlerin habercisidir. Eğer tutulma bir liderin burcu veya önemli gezegenleriyle etkileşime giriyorsa görevden alınma, istifa, sağlık sorunu veya ani bir değişim yaşanabilir. Sonuç olarak 2025 tutulması lider değişimlerini ve büyük politik dönüşümleri işaret ediyor. Bu bilgiler ışığında 29 Mart 2025 tutulmasının dünya liderleri açısından kritik bir dönemeç olacağını söyleyebiliriz. Bu süreçte eski sistemler yıkılırken yeni semboller ve yeni liderlik anlayışları ön plana çıkacak. Dünya büyük bir güç değişimine tanık olabilir. Şimdi burcunuzun etkilerine geçebiliriz. Terazi burçları için önemli bir döneme giriliyor. 2004-2006 yıllarına benzer tutulmalar yaşanıyor. Şimdi ise 29 Mart 2025'te aynı alanda bir tutulma daha gerçekleşecek. Bu tutulmalar sizin 7. evinizde meydana geliyor ve 7. evlilik uzun süreli ilişkiler, iş ortaklıkları, kariyerinizde sizi gören kitle, kamuoyu, sözleşmeler, hukuki anlaşmalar ve hatta açık düşmanlarla ilgili. 2019'dan itibaren bu alanınızda büyük bir yaralanma yaşadınız aslında. Ancak bu tutulmalar artık iyileşme sürecini başlatıyor. Geçmişte sizi yaralayan, ihanet eden kişilerle yüzleşmiş olabilirsiniz ya da belki de iş ve özel hayatınızdaki önemli ilişkilerde şimdiye kadar da zorlanmış olabilirsiniz. Şimdi bu konular tamamen artık kapanıyor ve geride kalıyor.
Bazılarınız sorunlu veya yaralı partnerleri hayatına çekmiş olabilir şimdiye kadar. Partnerinizin kişisel travmalarıyla ilgilenmek ve onları iyileştirmek için çaba sarf etmiş olabilirsiniz. Ancak bu süreçte asıl önemli olan sizin bu ilişkilerden ne öğrendiğiniz ve artık bu döngüyü tamamlamanız gerektiğidir. Bu tutulma Mars tarafından yönetiliyor ve Mars şu anda 10. evinizde bulunuyor ve 10. ev toplumsal statü, kariyer, mesleki itibar ve kamuoyu önünde duruşunuzu tamamen temsil ediyor. Ancak Mars burada tabii ki düşüşte. Yani enerjisi son derece zayıf. Bu durum istikrarsız ilişkilerin aslında sonlanabileceğine de işaret ediyor. İş ortaklıkları ve önemli iş anlaşmalarında büyük krizler yaşanabilir sevgili teraziler. Bazılarınız için önemli bir kariyer değişikliği ya da hukuki sözleşmelerde son derece büyük değişiklikler söz konusu olabilir. Eğer kariyerinizde göz önünde bir pozisyondaysanız şayet toplumdaki statünüzde büyük bir dönüşüm yaşayabilirsiniz. Ayrıca yine ilişkileriniz ve kariyeriniz arasında bağlantılar son derece daha belirgin hale gelecek. İşiniz nedeniyle ilişkinizde belki zorlanmalar yaşıyor olabilir ya da tam tersi ilişkiniz yüzünden iş hayatınız sekteye uğruyor olabilir. Jüpiter 9. evinizde aslında bulunarak hukuki konularda son derece size destek sağlıyor. Eğer bir dava süreciniz varsa Jüpiter burada size son derece büyük avantaj sunuyor. Mars ise hukuki mücadeleleri ve anlaşmazlıkları temsil ediyor. 6. evdeki Kuzey Ay düğümü de yine hukuki süreçler, düşmanlıklar ve rekabetçi ortamları da ön plana çıkarıyor tabii ki. Bu nedenle bazı teraziler için önemli bir hukuki süreç veya dava söz konusu olabilir. Ayrıca 9. ev konuları yine yurt dışı bağlantılı akademik gelişmeler, seyahatler ve spiritüel büyüme ile ilgili. Bu tutulma bazı teraziler yurt dışına taşınabilir diyorum. Uluslararası bir firmayla çalışmaya başlayabilirler ya da belki de akademik alanda yeni bir yol çizebilirler kendilerine. Yine kariyer değişikliği nedeniyle başka bir ülkeye yerleşme durumu da gündeme tabii ki gelebilir. Mars 10. evinizde olduğu için Nisan ortasına kadar özellikle de kariyer konusunda büyük mücadeleler verebilirsiniz. İşinizden istifa etmeyi eğer düşünüyor ya da uzun süredir belki de zorlandığınız bir işte artık devam etmek istemiyor da olabilirsiniz. Şimdi bazılarınız için kariyer zorunlu bir değişime evet girebilir. İşten çıkarılma, hatta mevcut pozisyonunuzda radikal değişiklikler yaşanabilir. Özellikle de uzun zamandır böyle iş hayatında zorluk çeken teraziler için bu tutulmalar büyük bir kırılma noktasına işaret ediyor.
Yine Kuzey Ay düğümünün 6. evinizde olması iş hayatı, sağlık ve günlük rutinlerinizle değişikliklere işaret ediyor zaten. Yine ilişki değişimleri, taşınma ve yeni bir yaşam düzenine geçişi tetikleyebilir. Maddi borçlar veya kredi ödemeleriyle ilgili yeni gelişmeler hayatınızda yaşanabilir. Bazılarınız için iş düzeninde radikal değişiklikler, yine sağlıkla ilgili önemli kararlar ya da finansal düzenlemeler işte bu tutulmalarının getirdiği etkiler arasında zaten. Uranüs hala 8. evinizde ve bu alan ortak finansal kaynaklar, miras, krediler, vergiler ve eşin veya partnerin tamamen geliriyle ilgili. Mars'ın da tabii ki 4. evi tetiklemesi nedeniyle bazı teraziler için baba veya baba figürüyle ilgili miras veya hukuki konular gündeme gelebilir. Ve yine Jüpiter'in 9. evde olması ise mahkeme süreçlerini size çok büyük avantaja çeviriyor. Eğer bir miras meselesi varsa bu tutulmayla birlikte gerçekten önemli gelişmeler yaşayacaksınız sevgili teraziler. Sizler için bu tutulmalar ile önemli bir döngü kapanıyor zaten ve yepyeni bir sürece de girdiğinizi söyleyebilirim. Son yıllarda ilişkilerinizde veya kariyerinizde eğer şayet sıkıntılar yaşadıysanız bu tutulmalar son bir temizlik sürecini başlatıyor ve yeni bir sayfa açmanıza da son derece yardımcı oluyor diyebilirim. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.